Aracı işte motorcuya götürüyorsunuz. Araba tekleme yapıyor yahut da içeriye benzin kokusu veriyor yahut da benzini fazla püskürttüğünden dolayı arabada geç almalar oluyor. Bunların tek sebebi bu enjektörler. Biz ne yaptık? Bunların yenisi biraz pahalı olduğu için bazen de komple yenisi yok. Hemen şöyle yaptık. Bir tane ikinci el aldık. Şu anda bu ikinci elleri bağladım. Bu bağladıktan sonra püskürtme yapacak mı? Tava ver yavrum altına. Marşa geç eleman. Hadi bakalım. Bir marşa bas bakalım. Püskürtme yapacak mı? Evet. Evet, gördüğünüz gibi bu yakından alalım. Gördüğünüz gibi enjektörler püskürtmelerini yapıyor bakın. Evet. Evet. İşte gördüğünüz gibi araba marşa basınca böyle 4 enjektör de 1, 2, 3, 4 enjektör de püskürtmesi düzenli olması gerekiyor. Eğer fazla püskürtme yaparsa arabada boğulma olur, geç çalışma olur. Bu çok önemli. Şu anda bunu biz ikinci el çıkmacıdan aldık ve araca bunu takıyoruz. Hem fazla para vermemiş olduk. Arabanın tekleme sorunu, fazla yakıt sorununu, fazla püskürtme sorununu çözdük. Evet değerli izleyenlere tüyo vermeye devam ediyor.